Herkese merhabalar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Burak Güvenç. Yeni gelecek bir etkinliğimiz var. Bunun tanıtımını gerçekleştireceğim. Videomuzu beğendiyseniz like atmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayınız arkadaşlar. Etkinliğimizin adı Süper Buz Banyosu. Hemen etkinliğimizin detaylarına geçelim. Şöyle en başa gelelim arkadaşlar. Buradaki etkinliğimizle birlikte bizlere bir Sinsi Goblin sunulmakta arkadaşlar. Sinsi Goblin'in yanına iki tane daha süper birlik açabiliyorsunuz. Bu bilgiyi paylaşalım. Alt taraftaki ödüller ücretsiz, üst taraftaki ödüller etkinlik bileti aldığınız takdirde gelecek ödüllerdir. Alt tarafta klan pastasından üç tane geliyor, ganimetler geliyor ve madalya geliyor. Üst tarafta da genellikle madalya ile birlikte ganimet ve rün göreceksiniz arkadaşlar. Etaplarımıza bakalım. Klan pastası gelmesi gerçekten güzel. üç günümüzü kurtardık. Klan kalesiyle uğraşmayacağız. Hızlı hızlı saldırılarımızı gerçekleştiririz. Üst tarafa da keşke kitap koysalardı ya. Rün yerine kitap çok daha güzel olurdu. İnsanlar en azından etkinlik bileti aldığında köy gelişimini çok daha hızlı yapardı. Sonuçta ganimet açısından artık problem kalmadı. Orduların bekleme süresi yok. O yüzden rüne çok ihtiyacımız yok arkadaşlar. Çok sıkışırsak edersek tabii ki kullanıyoruz ama onun dışında genellikle herkes ganimetini kasıyor. Neyse, şimdi gelelim arkadaşlar bu noktaya. Ücretsiz bir şekilde ben etkinliği tamamlamak istiyorum diyorsanız beş yüz elli tane madalya geliyor. Bir de ekstradan savaş yaptıkça bonustan geliyor. üç yüz doksan da oradan geliyor. Toplamda dokuz yüz kırk tane madalyanız oluyor. Aynı zamanda ben bir de etkinlik bileti alacağım derseniz etkinlik biletinden de bin dokuz yüz madalya geliyor. Toplamda baktığınızda da iki bin sekiz yüz kırk madalyanız oluyor arkadaşlar. Bunları nasıl değerlendirebilirsiniz? Bunu da göstereceğim. Bu arada korkmayınız, yeni bir ekipman yok arkadaşlar. Bu etkinlikten herhangi bir ekipman toplamayacağız. O konuda rahatız. Supercell böyle birazcık kendimizi geliştirmemiz için bir hamle yapmış. Etkinlik bileti alanlar da hani ründen faydalanır demiş. Bir de teklif bölümüne geleceğiz. Orada güzel şeyler var. Ama hani ekipman gelişimi için bir etkinlik değil arkadaşlar. Onu da bahsedelim. Burada altın çerçeveli olanlar etkinlik bileti aldığınız takdirde gelecek ekstra ödüllerdir. Onun dışındakiler gördüğünüz gibi ganimet, madalya beş yüz elli tane, Sinsi Goblin ve üç tane klan pastası herkesin faydalanabileceği ödüllerdir. Şimdi buradan etkinlik bileti aldınız ya da almadınız, nasıl harcayabilirsiniz? Buyurun teklif bölümüne geçelim. Supercell'in sunmuş olduğu etkinlik teklifleri ekrandadır arkadaşlar. Şimdi şöyle bir bilgi paylaşayım. Artık güncel fiyatlandırma olarak baktığımızda eski bir arka planı almak isterseniz üç yüz kırk T L arkadaşlar. Ama efsane bir kostümü de almak isterseniz dört yüz seksen T L. Bunların bir önceden paylaşımını yapalım. Muhtemelen ben etkinlik biletinin yaklaşık iki yüz elli T L, iki yüz seksen T L bandında olacağını tahmin ediyorum. Belki iki yüz T L de yapabilirler. Bilmiyorum. Net fiyatını koymamışlar çünkü. Ama her türlü hem arka plan için hem de kostümler için avantajlı bir durum. Hani ekipman yok eyvallah, cevher faydası da yok, bunu da paylaşayım.
Hani derseniz ki ben kostüm alacağım, arka plan alacağım. O zaman buradaki etkinlik bileti çok daha uyguna gelecek. Onu bir bahsedelim. Çünkü buradan arka planı alacaksınız. Üstüne alt taraftan bazı ödülleri de toplayabileceksiniz. Ya da efsanevi kostüm alacaksınız. Ekstradan alt taraftan ödülleri toplayabileceksiniz. Böyle durumlar var arkadaşlar. İncelemesini gerçekleştirelim. Yaz arka planı eskimiş bir arka plan. Eskiden, bayağı eskiden çıkmıştı. Ama yani güncel olarak baktığımızda dekorasyonları vesairesi, görsel şöleni bence çok güzel. Kaydırak maydırak. Ya bir de bildiğiniz üzere yaz geldi. O yüzden muhtemelen yaz arka planı buraya eklemişler diye düşünüyorum. Arka planı olmayan dostlarımız bunu tercih edebilirler arkadaşlar. Kostümlerimizle devam edelim. Yaz Kralı çok güzel bir kostüm. Efsanevi bir kostüm. Şu an fiyat olarak almak isterseniz dört yüz seksen T L dediğim gibi. Ama etkinlik biletiyle birlikte daha uyguna gelecektir. Ama ben şunu da söylemek istiyorum. Buradaki yaz kralını alacağıma alt taraftaki büyülü kralı alırım. Bu kostüm bence çok daha güzel bir kostüm. Büyülü kostüm seti eskiden çıktı eyvallah. Bayağı zaman geçti ama hala eskimedi arkadaşlar. Çok fazla kullanan kişi var çünkü kostümleri gerçekten çok güzel dizayn etmişler. Bir yanda baktığımızda büyülü kraliçe var. Bu kostüm de keza kral gibi çok güzel bir kostüm arkadaşlar. Bu kostümü de ben çok beğeniyorum. Efsanevi kostüm olarak kraliçenin en iyi kostümlerinde ilk üçe girer muhtemelen. Şöyle alt tarafa inelim. Balkabağı mezarlığı arka planına bakalım. Bu arka plan çok eskidi ve baktığımızda yani ekstra görsel olarak bir şey yok arkadaşlar. Sağ tarafta bir balkabağı evi var. Arkasında bir şelale var. Şurada birazcık balkabakları var. Ürkütücü dekorasyonlar, temalar kullanmışlar ama yani çok fazla bir şey yok. Sol taraf bomboş abi neredeyse ya. Sol tarafta sadece şurada dört tane ev var. İksir kaynatıyorlar. Yani ben bu arka planı alacağıma kesinlikle yaz arka planını alırım diyebilirim. Burada bir de ayak anıtı var arkadaşlar. Bu da bir dekorasyondur. Dekorasyon severlere duyurulur. Bunu etkinlik bileti almadan da alabiliyorsunuz. beş yüz elli madalya. Alt tarafta rünler var. Hani ben derseniz ki arkadaşlar kostüm almayacağım, arka plan almayacağım. Rün almak mantıklı değil bence bu arada. Onu da söyleyeyim. Yani üst taraftan bir kostüm alıp alt taraftan mesela araştırma iksiri almak mantıklı. Ya da arka plan alıp buradan araştırma iksiri almak mantıklı olur. Ama buradaki ganimetlere hiç bulaşmayın arkadaşlar. Yani duvar yüzü çok tercih etmem. Kesinlikle alt taraftaki cacık ödüller arasında en iyisi araştırma iksiri. Üstten de bir tane gidersiniz. Efsanevi kostüm alırım derseniz o da okey. Arka plan derseniz o da okey. Yani arka planınız varsa eğer ve buradaki efsanevi kostümleriniz yoksa efsanevi kostüm alın. Çünkü para anlamında daha avantajlı olacaksınız arkadaşlar. Ama kostümüm var, benim arka planım yok derseniz arka planda tercih edebilirsiniz. Ha şunu da söyleyeyim arkadaşlar. Abicim, Burak kardeşim, benim belli bir bütçem var. Yani ben bu bütçemi buraya harcamak istemiyorum diyorsanız tabii ki eyvallah. Gidip ekipmanın geleceği bir noktada alırsanız cevher konusunda sizin köyünüzü ileri atacaktır. Bu biraz daha arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Bu arka planlar, kostümler birazcık eskide kaldığı için muhtemelen satışlar olmadığı için Supercell demiş ki böyle bir etkinlik getirelim. Hem insanlar köylerini bu ılıktan geliştirsin hem de fiyat olarak daha uygun olsun. Buradan kostüm, arka plan alsınlar bu etkinlik biletiyle demişler. Buradan hani tercih meselesi arkadaşlar. Almak isteyen varsa, görsel şeylere önem veren şeyler, kişiler varsa buradan tercih edebilir. Ha, alınmayacak bir şey değil. Normalde gidip bir kostüm alacağınızda dört yüz seksen T L'ye etkinlik biletini alıp buradan işte bir kostüm, bir dekorasyon, bir şeyler, araştırma iksiri falan çekilebilir. Ama tabii ki etkinlik biletinin fiyatı da önemli. iki yüz iki yüz elli T L arasındaysa alınabilir. Ama daha üstünde birazcık bir düşündürür arkadaşlar. Videomuzu izlemiş olduğunuz için teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.